İstanbul'dan iyi akşamlar. Hobby Voleybol İstanbul Şampiyonlar Ligi'nde haftanın en önemli maçında iki namağlup takımın maçı nefesi kesti. 3-2 Kuvayi Milliye karar setiyle kazandı. Biz nefeslerimizi tuttuk. Zaten sesimden de anlayacağınız üzere bende de ses kalmadı. Ve maçın iki harika oyuncusu yanımızda. Evet Alper, kaybedenden başlıyorum ben genelde. Bu maça kadar namağluptünüz ama bugün turnuvanın diğer favori takımlarından birini ne kaybettiniz ve 3-2 kaybettiniz. Harika oyun için bir defa öncelikle ikinizi de çok tebrik ediyorum takımlarınızla birlikte. Neler söylemek istersin Alper önce?
Grubun en zor maçının bugün olacağını biliyorduk zaten. Bence gayet iyi hazırlandık. Takımıma tekrar teşekkür ediyorum. Kuvayi Milliye zaten çok iyi bir takım. Son ana kadar mücadele ettik. Ben kazanacağımıza inanıyordum ama hala bir şansımız daha var gruplardan sonra.
Kesinlikle.
Daha çok çalıştık. Daha güzel bir sonuç alacağız bu defa.
İnşallah. Elinize sağlık valla bu oyundan dolayı. Evet Gökay, yüzün gülüyor. Zor bir maç, zor bir rakip ama 3-2 ile kazandınız ve senin de özellikle karar setindeki üst üste ace'lerin belki de maçın kaderini etkiledi. Neler söylemek istersin? Tebrikler tabii bu arada.
Teşekkürler. Öncelikle takımımı tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel hazırlandık biz de bu maç için. Farklı taktikler geliştirdik, uyguladık, uygulayamadık. Bizim için de biraz daha böyle bir öğrenme maçı oldu. Ama şunu söyleyebilirim, çok güzel bir rakibe karşı mücadele ettik gerçekten. Ve oynadığım oyundan çok keyif aldım. Onun için özellikle onlara da çok teşekkür ediyorum. Hobi Voleybol'a da teşekkür ederiz.
Valla bize böyle bir maç seyretti.
Artık
Ben yani maç anlatımında zaten göreceksiniz. Yani tribünü, sizin takımların kalitesi, oyunun kalitesi, nefes nefese geçen bir maç. Bence böyle Efeler Ligi, Sultanlar Ligi karışımı tadında bir maç seyrettirdiniz bize.
gerçekten umarım büyük bir ihtimalle de yani öyle umuyorum. İlerleyen zamanı zaten daha üst bir kısımda karşılaşırız.
Yolunuz kesişecek inşallah.
Evet, aynen öyle.
Hadi elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Tebrik ederim ben de. Çok güzel maçtı gerçekten.